Merhaba arkadaşlar. Bahçe duvarlarına başladık. Hazır kalıp yaptırıyoruz. Bu şekilde bütün etrafı dönecek. Bunların standardı genelde 1.50, 30 hatıl. Üstteki şu mesafeyle 1.50'yi buluyor. 1.20 de bu yani. Örneğin yan tarafın villa bahçe duvarları da hazır kalıp. Bura 1.50 hatılla beraber. Hatıldan sonrası 1.20. Hatıl toprak altında kalmış. O yüzden 1.20 gibi bir duvarı olmuş. Burada ben 1.95'i buluyor arkadaşlar. Kalıbın büyük olmasını istedim. Çünkü en azından villada badam bahçesinde gezerken ya da otururken dışarıdan irtibatı biraz daha kesilmesi için 2 metreye yakın bir yüksekliği var. Bunların hatını 60 santim yaptırdım arkadaşlar. Birazdan aşağı indiğim zaman ölçeceğim. Göstereceğim size. Hatılımız bu. Tabandan gelen. Genişlik 60 santim. Yükseklikte 30 santim. Standart 40'a 30 yapıyorlar. Yalnız temeli sağlam olsun diye 60 santim yaptırdım. Ve 14'lük demir kullandım arkadaşlar hatılda. Duvarımızın ön tarafı bu şekilde. Yana 44 metre, 22 metre, tekrar 22 metre ve yan tarafı bu şekilde. Şimdi hatıl genişliğimizi gösterelim arkadaşlar. 65 santim. Biraz ilerleyelim. 61 santim bu şekilde. 60 santim geniş şekilde bir hatıl döktürüyoruz. Demirleri şöyle yaklaştırayım belli olsun. 14'lük demir kullanıyorum arkadaşlar. Etriyelerimiz var yine. Bunlar da 30-33 santim mi? 30 santim arayla döşenmiş 8'lik demir arkadaşlar. Aynı şekilde ortaya da atmışız. Bunu normalde şunları 14'lük değil 10'luk kullanıyorlar. 12'lik kullanabilirler belki ama etriyeler değişiklik olmaz. 8'lik kullanırlar. Ama belki biraz daha açık yapabilirler. 30 santim değil de 40 santim yaparlar arkadaşlar. Aynı şekilde bu genişliği de, hatıl genişliğini de 0.40 yapıyorlar. Ben duvar yüksek olduğu için hatılı geniş attırdım. Burada ben sadece işçilik verdim arkadaşlar. Demir ve beton bana ait. Sadece işçiliğini verdim. Normalde komple malzemeli şekilde yapıyorlar. Yapan var daha doğrusu. Öyle verdiğiniz zaman nasıl sonuçlar çıkar? Siz burada işte 12'lik demir kullanırsınız, 14'lük demir kullanırsınız sağlam olsun diye. Ama malzemeli olarak verirseniz adam gelir burada 10'luk kullanır.
Etriye aralıklarını 30 yapmaz, 40 yapar. Demiri aynen bu şekilde bırakır. Beton döker. Ama demirimiz bu şekilde değil arkadaşlar. Aynı şekilde hemen hemen 25. Şura biraz daha geniş duruyor. Burada 35-40'tır herhalde. 1, 2, 3 ve de alttan gelen şöyle göstereyim. 4. 4 tane demir attık. Yani özellikle veriyorsanız sadece işçilik verin. Ha ben betonla demirle uğraşmam diyorsanız bunları önceden konuşun arkadaşlar. Bu şekilde olacak diye. Hatılımın demiri şu olsun diye. Yoksa konuşmazsanız özellikle demiri kısarlar. 60 santim değil 40 santim yaparlar. Normalde 40 yapılıyor zaten de. Bunun gibi sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Beton C25 döktük. Gelir bunu C20 dökerler. Tabi işe alan adam maliyeti kıstıkça kendi karı artacağı için bu şekilde sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı şekilde demirlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir saat önce döktük betonu. Kalıbımız da burada. Hatıl kısmımız ve şura. Bunun yanı da var. Bu şekilde gidiyor. Baba yüksekliğini ölçelim. Şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. En üstte tuttum. En altı 2 2.38 2.40. 2.40 babanın yüksekliği arkadaşlar. Onun dışında duvarımızın yüksekliği şurada durmadığı için alttan alacağım. Burayı sonradan ölçelim. 1.70 burada şey var, 1.75 gibi. Şurayı ölçmediydik. Şu yüksekliği 15 santimde buraya gelir. Büyük ihtimal 13, 14, 1.90, 1.95 gibi boyu var arkadaşlar.
Zaten elimi kaldırdığım zaman anca yüksekliğe ulaşıyor. Gayet yüksek oldu. Tabi bu her yerde bu yüksekliği sağlayabilir miyiz? Elbette hayır. Niye? Arsanın eğimi var arkadaşlar. Bu tarafa doğru alçak. Yukarı gittikçe bak burada kademe vermişik. Aynı şekilde gitse toprak altında kalmış olacak. Buradaki duvar kısalmış olacak. Ön tarafta zaten şöyle bir durumumuz yok. Ön tarafta 2 metreye yani 1.90 1.80 rahat olacak arkadaşlar. Bunun maliyetini bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Şu arayı tuğla ördüreceğiz arkadaşlar. Normalde 132 metreydi komple böyle uzunluğu sadece. Ördüreceğimiz için bura hazır kalıptan çıktı. Buranın mesafesi de 100 metre uzunluğunda. 2 ile çarpıyoruz bunun işçiliğini verirken. 200 metrekare bir duvar işçiliğinin fiyatını bir sonraki videoda paylaşacağım arkadaşlar.